Nether'a gideceğiz. Nether'da özel şeylerimiz var. Çakmağımız var. Bu var. Artık bakalım arkadaşlar. Güzel bir Nether'a gideceğiz. Güzel bir temel yapacağız arkadaşlar. Hop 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 hop. Şöyle yapıyoruz. Şuraya da bir, iki, üç ve dört olması lazım. Hop şöyle olması lazım. Böyle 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 ve böyle arkadaşlar. Güzelce oldu gibi. Çakmağı da yaktım mı? Oy. Şimdi girelim arkadaşlar. Giriyoruz Nether'a. Oy, çok iyi oldu. Harbiden çok iyi. Başarım aldık arkadaşlar. Harbiden çok fena arkadaşlar. Şu an doksana çıkalım. Bunu doksana çıkar arkadaşlar. Şunu dörde kısalım. Bir tık şey olsun. Bulutlar hızlı. Bulutları shader. Shader olarak kullanacağım bulutları. Varsa gölgeler efektleri falan azıcık kısarsak daha iyi olabilir. Şimdi bayağı iyi duruyor arkadaşlar. O ne? Aman aman aman. Çok fena arkadaşlar. Ölebiliriz. Burada neler var mesela bakacağım. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler var burada. Aman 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 abicim, buraya giremeyiz. Işınlan çabuk çabuk. Işınlan. Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Yemek ye yemek ye. Maden bir de ev yapalım arkadaşlar güzelce. Buraya gideceğiz. Gidersek çok fena. Şimdi ölmeden gittik. Çıktık güzel. Nedir yaptığımız iyi oldu arkadaşlar. Hemen güzel bir ev yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce. Evimizi yaptıktan sonra baya destekleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Ama arkadaşlar yüzde sekseniniz hala bildirimleri açmayı, abone olmayı unutuyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve e, bütün bildirimlerinizi açın. Her video attığım zaman önünüze çıksın arkadaşlar. Yani hemen e, şeyinizde olur, takibinizde olur, ekranınıza çıkar arkadaşlar. Abone olun, bütün bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. dokuzuncu bölüm, sekizinci bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum.
Böyle yaptıktan sonra dur. sekizi çekmişim. Arkadaşlar dokuzuncu bölüm kafam karıştı. dokuzuncu bölümdeyiz. Hemen şey yapıyoruz arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Hemen alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir ev yapıyoruz güzelce. Yaptıktan sonra hop yemek yiyelim de aç kalacağız. Hop şöyle yapıyoruz. Hop şöyle alalım. Aldık mı? Aldık. Güzelce evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce evimizi yapıyoruz. Yaptıktan sonra hop hop güzelce evimizi yapıyoruz. Yaptıktan sonra şöyle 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 evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce ev yapıyoruz. Bayağı da iyi oldu arkadaşlar. Hop hop güzelce hemen şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hop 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 hop. Güzelce gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Güzelce hemen çatımızı yapıyoruz. Yaptık mı? Yaptık. Hemen birazcık topraklı olsun. Aynen topraklı, birazcık değişik yapalım. Aynı bloktan olmasın. Hemen şöyle yapıyoruz. Çakıl taşı düşüyor mu? Yok. Çakıl taşıyla yapacağım evimizi. Güzel olabilir çakıl taşıyla, aynen. Çatıyı birazcık çakıl taşıyla koyayım. Düşmez iyi. Düşmez ya. Şimdi iyi. Hemen kapımızı yapacağız arkadaşlar. Hemen yemeğimizi yiyelim. Güzel oldu evimiz arkadaşlar. Bunu da yaptık. Nether'a da gittik. Ölebiliriz. Orada bayağı canavar var. Şimdi bayağı güçlenmemiz lazım. Çünkü büyüler daha kötü de idare edecek şimdilik. En azından şöyle şey yapacağız. Evimize hemen bir kapı yapacağız arkadaşlar. Odunumuz var mı? Odun, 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 odun. Camlarımızı alalım. Aldık mı? Aldık. Aldıktan sonra odun lazım. Hemen birazcık odun kıralım arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Bayağı iyi olacak. Odunlarımızı kıralım. Kırdıktan sonra bayağı iyi olacak. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Gittik mi? Gittik. Gittikten sonra şaşırıyorum arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Gittik mi? Gittik. Hemen gidiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Şimdi gittikten sonra gidiyoruz. Gittik, gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyoruz. Şöyle yaptıktan sonra hemen gittikten sonra hop hop gittik mi? Gittik. Yemeğimizi yiyoruz. Yedik mi? Odunumuzu alıyoruz. Aldık mı? Aldık arkadaşlar. Güzelce odunumuzu aldık. Aldıktan sonra hemen evimize gidiyoruz. Kaç tane ev var, kafamız karışıyor arkadaşlar. Şu ev mi acaba? Yok, değil.
Şurada ileride bir tane ev olması lazım. Bu olabilir veya oradaki ev. Evet, bu olabilir çünkü bir sürü ev yaptığım için güzel oluyor arkadaşlar. Hemen şuraya bir ev yapıyoruz. Yaptık mı arkadaşlar? Yaptık. Yaptıktan sonra güzelce hemen kapıları ekliyoruz. Ekledikten sonra hop şuraya da şöyle yapalım. Güzel oldu. Hemen şuraya ışıklandırma koyalım. Şöyle kıralım. Kırdık mı? Kırdık. Camlarımızı alıyoruz. Aldıktan sonra güzelce hop hop. Güzelce camları koyuyoruz. Güzel oldu. Şurayı da kıralım. Şurayı da şöyle kıralım. Şöyle kıralım. Güzel. Hemen şöyle yapalım. Hop hop. Güzel oldu evimiz. Şuraya da iki tane cam koyalım. Koyduk mu? Koyduk. Güzel oldu. Şurayı da kıralım. Şurayı da şöyle yapalım. Şöyle. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şuraya da iki tane kırdım mı mis gibi ev olacak. Güzel. Güzelce bir ev oluyor arkadaşlar. Madene gidiyoruz. Bayağı da güzel oldu arkadaşlar evimiz. Hemen bakalım elmas kasabileceğiz mi bugün? Bugün elmas kasacağız. Ne yapalım bir de madenden başka bir şey de yapabiliriz. Hayvanları çekebiliriz önce. Çekmemiz lazım. Yapacaktım ben onları bir yere. Yapalım. Güzelce. Yok, madene girsek daha iyi olur. Onu bir diğer bölüm yapacağım kesin. İlk başta yaparım. Şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Gittikten sonra şu madene gidiyoruz. Tohum bayağı kasmam lazım. Hop hop. Hemen şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hop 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 gidiyoruz. Gittikten sonra hop gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Örümcek mi o? O ne arkadaşlar? Sp- Spider şey buldum. Ör- Arkadaşlar çok iyi değil mi? Ne var sandıkta? Ah ya, büyülü kitap olsaymış. Çok iyi. Kıralım şunu. Şansa bak. Ne var burada arkadaşlar? Güzel. Güzel arkadaşlar. C D, müzik C D'si. Ne iş yarıyor bilmiyorum. Kemikleri alalım. Güzel. Güzel arkadaşlar. Baya güzel. Şunları alalım. Şunları böyle al. on beş tane. Buradan da bunları al. Kömür. Kömür de iş görür. Bedava kömür kömürdür. Başka bir şey var mı buralarda? Buralarda başka bir şey yok gibi. Şansa bak arkadaşlar. Harbiden nasıl geldi, denk geldi bana? Bilmiyorum ama araba patlayacak. Patlarsa çok sıkıntı. Maden bulduk arkadaşlar. Hop. Şöyle yapalım. Buralarda bir maden olması lazım. İnelim şöyle bir. Güzel bir madene indikten sonra hop. Şurayı kıralım. Kırdıktan sonra güzel. Kırdık mı? Kırdık. Güzel. Bakalım madende. Kömür buldum. Kömürü alalım. Aldık mı? Aldık. Sesini azıcık açalım arkadaşlar.
Güzel. Şöyle alalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hop, kırdık mı? Kırdık. X P de almış oluruz en azından. Güzel. Güzel. Hop, aldık mı aldık hemen. Aman. Buralarda canavar olabilir. Evet, iskelet var. İskelet var arkadaşlar. Tek yiyecek. Tek yedi. Altın buldum arkadaşlar. Hop, altın bulduk. Çok iyi. Çok iyi altın bulduk. Bakalım neler çıkacak buralardan. Başka neler çıkacak arkadaşlar. Patlayacak çok fena. Hemen yemeğimizi yiyoruz. Yedik mi? Yedik arkadaşlar. Güzel. Yedikten sonra hop. Zombiler var. Çok fena, çok fena, çok fena, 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 fena. Hemen gidiyoruz. Bugün ne kastık? Kömür kastık. Ay, zombi var, zombi var. X P kasıyoruz bugün. Güzel, güzel. Güzel abicim, X P de iyidir. Şöyle bir madeni kazmaya başlayalım bakalım. Kazmaya başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen kırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak şansımıza. O ne? Lapis. Lapis çıktı arkadaşlar. Güzel. Lapis de çok iyidir. Hemen şöyle yapalım lapisimizi almak için. Şöyle şu, şu kapıyı bırak. Değerli olanları al. Yemeğimizi yiyelim. Yedik mi? Yedik. Hemen güzelce bakalım. Neler çıkacaktır. Güzel güzel şeyler çıkarsa çok iyi olabilir arkadaşlar. Aman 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 aman. Güzel güzel. Zombi var arkadaşlar. Zombi var. İki zombi var ama öleceksiniz. Tek yiyeceksin. Nereye gidiyorsun? Hop. Karnımı doyuralım. Doyurduk mu? Doyurduk. Şurada bir şey yok. Buralarda bir elmas olsa çıksa güzel olabilir. Oo, bu da güzel. Tamam. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Şuraya biz kazmaya devam edelim. Bakalım neler çıkacak. Güzel. En azından zombi buralarda elmas çıkabilir arkadaşlar. Şansı var. Elmas çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar elmas çıktı. Elmas çıktı. At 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 şunu at. Şimdi elmasları alalım arkadaşlar. Çok iyi. Ab- abone destek arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Şimdi sürekli demeyeceğim. Canınız sıkılır. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapıyoruz. Güzel. Elmas çıktı arkadaşlar. O yedi tane elmas çıktı. Güzel. Güzel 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 güzel. sekiz tane elmasımız var. Devam ediyoruz. Bakalım kaç tane elmas bulabileceğiz arkadaşlar. Güzelce devam ediyoruz. Güzelce.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Hemen arıyoruz. Bakalım elmas bulabileceğiz mi daha fazla. Bulursak çok iyi olabilir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şöyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra hop. Yaptık mı? Yaptık. Yaptıktan sonra hop. Yapıyoruz arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Aman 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 ölebiliriz. Ölebiliriz arkadaşlar. Ölebiliriz. Ölebiliriz. Gel bakayım buraya. Gel buraya bırakayım. Gel buraya bakayım. Güzel güzel ölmeden. Çok fena. Burası kalabalık birazcık. Hop. Zombi mi var o taraflarda? Evet. Arkamda mı o? Sesleri geliyor. Yer, ileride bir yerde zombi olması lazım. Demirleri alalım biz bir. Evet. Şu taraflarda bir zombi olması lazım. Creeper varmış. Creeper'ı öldürelim. Patla Creeper. Yemeğimizi yiyelim. Karnımızı doyuralım. Şurada da altın var arkadaşlar. Hemen dikkat edeceğiz. Hemen şöyle yapalım. Hemen alıyoruz. Aldık mı? Aldık. Aldık. Altınımızı da alalım. Aldık. Güzel. Ölmeme. Ölmeme challenge. Güzel oldu arkadaşlar bu. Şimdi hop dikkat ediyoruz. Hop hop. Gel buraya bakayım arkadaşlar. Çok zombi var arkadaşlar. Zombi çok. Zombi çok arkadaşlar. Zombi çok arkadaşlar. Tek yedi. Tek yedi arkadaşlar. Güzel. Çok iyi ya. Zombi var, iskelet var. Bayağı iyi. Hemen şurayı da vuralım. Öldürdük arkadaşlar. Hemen iskelet var. İskelete bak. Çakal iskelet. Sen de öleceksin ki. Nereye kaçıyorsun? Bir yerden sonra vuramayacak arkadaşlar. Ölecek. Hemen öldürdük onu da. Öldürdük. Güzel oldu. Güzelce şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Serice oynuyoruz. Bakalım neler var. Hala zombi mi var? Gel bakalım zombicik. Hop. Öldü. Zombicik ölüyor. Güzel. Güzel geliştik. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Hop. Ne var orada? Okçu mu var? Nereye sıktı okçu? Şuralarda okçu mu var? Yo. Varsa da bilmiyorum. Altını alalım arkadaşlar. Güzelce altınlarımızı alıyoruz. Aldık. Güzel. Arkadaşlar abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Bütün bildirimler için abone olun. yüzde sekseniniz abone değil. bin abone için destek olmayı unutmayın. Emeklerimiz için yardım edin. Abone olun. Görüşürüz. Bay bay.